Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Ay pardon, <laughs> hoş geldiniz. 3 elmas. Arkadaşlar 117 elmasım oldu. Arkadaşlar bugün... Ah dur dur dur. Özgür. Ha. Ay, neyse. Arkadaşlar bugün petlerimi göstereceğim. Evet arkadaşlar. Petlerimi göstereceğim. Öncelikle Duman. Merhaba Duman. Merhaba. Ne oldu, video mu çekiyorsun? Evet Duman, video çekiyorum. Ne? Sesim çıktı mı? Evet, mikrofonla. Aa, merhaba arkadaşlar. Evet, bu da kahve. O da konuşuyor. Kahve merhaba de. Merhaba. Ay canım benim ya. Şahin'im var ama o konuşmuyor. Adını da koyamadım. Sence adını ne koyayım arkadaşlar? Evet arkadaşlar sen... Allah, Özgür Seve, Özgür Seve. Çabuk çabuk çabuk. Tek tek. Tek tek. Abi paylaştım paylaştım. Aa, 8 takipçim var on dedi. Evet arkadaşlar, benim adım PKX'de Humeyro. Ü olmadığı için U. U'lu. Ve numaram da 46316. Oradan beni takip edebilirsiniz yoğundan. Bu arada bakayım kaç arkadaşımız var. Ve 27 arkadaş. Evet. Evet arkadaşlar. Bu patim konuşmuyor. Bakayım. Ay doğum günü 9 Eylül'müş ya. Neyse. Koyalım. Ve Tıkan. Tıkanım. Konuşur musun? Merhaba. Ay merhaba Tıkan.
Benim bir ismim var. Ay seni çok seviyorum. Oo, gerçekten mi? Ne yapıyorsun? Video çekiyorum. Gerçekten video mu çekiyorum? Evet. Hı. Tanıdın mı? Ay neyse koyarım. Bakayım. O 780. Bu da bakayım. 390. Kahverengi de 420. Ve duman. Arkadaşlar inanmıyorum. Duman eskiden 0 TL'ye gidiyordu bu. Yani 0 TL'ye onayla yazıyordu. 0 altına onayla yazıyordu. Aman ne ara 595 oldu ya. Zam yapmışlar. Ama en çok para yiyen, yani para giden 780. O da 4. İyi bari ucuzmuş. <laughs> Neyse ben petlerimi satmayacağım. Şimdi diğer PKXD hesabımdaki petlerime bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabıma geldim. 3 elmas. Bir ev satın al. Bravo. 8. seviye atladım. Vay canına. 4 elmas. Bravo. 10 yaşam tarzı eşyası al. Bravo. 1200 altın. Ay. A 4 elmasım oldu. 5 kez çirazın oyunu. Evet arkadaşlar. Merhaba merhaba. Evet arkadaşlar. Video mu çekiyorsun? Evet karanlık. Arkadaşlar bu benim petim karanlık. Bu da zaten gördüğünüz duman. Bütün hesaplarımda var kendisi. Merhaba karanlık. Merhaba. Karanlık çok tatlısın. Ay karanlık çok tatlısın. Evet arkadaşlar bu da benim petim karanlık. Kendisi yeni evlendi. Evet. <laughs> İyi karanlık, seni çok seviyorum. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, şimdi diğer hesabımıza geçelim. Ve bütün hesaplarımdan neden 3 elmas alıyorum ben? Neyse. 3 elmas. Evet arkadaşlar ve Sevgi. Merhaba. Sevgi ya. Ay canım benim. Gel kucağıma alayım seni. Gel. Ay çok tatlısın. Ay. Sevgi ya, seni çok seviyorum. Abi biri seviye falan atlasam. Ay. Bu arada ben neden Vesile gibi giyindim arkadaşlar? <laughs> Özgür TV'de Vesile'nin doğum gününde ben de bari Vesile'nin karakterini yapayım dedim. <laughs> Dur bir dakika. Ama karakterim böyle olsun, çok güzel. <laughs> Sevgi. Canım sevgi benim. Evet arkadaşlar, benim kaydedilmiş bir tane hesabım. Ay yok. O hesabı kaydetmiştim ama şifresini unutmuştum. Buradan giremiyordum ve orada Sevgi diye bir güvercin petim vardı. Ve Sevgi geri döndü. <laughs> Evlendi. Karanlıkla evlendi. Neyse. Ay Sevgi, seni çok seviyorum. İsmini o zaman Sevgi koymuştum. Şimdi Sevgi koydum. Ay Sevgi. Bir dakika. Videoda mıyız? Tabii ki de. Lady. Lady. Ay merhaba canım. Arkadaşlar kedimin ismini de Lady koymak istedim. Yani güzel bir isim. <laughs> Koymak istedim. Lady. Bu da benim eski hesabımdan kaydedilmemiş bir tane hesabım vardı. Orada Lady ve Hüsamettin vardı o yüzden. Ay Lady ya canım benim. Ay teşekkürler canım. Teşekkürler aşko. Ne yapıyorsun canım? Video çekiyorum. Aa, kafeye gidelim mi? Başka zaman. Aa olsun ne olur. Of tamam, kafeye gidelim. Bu arada biliyor musunuz PKX'e yeni güncelleme geldi. Tabii canım. Ne oldu? Beni çıkarmadın çünkü. Neden bizi çıkarmıyorsun canım? Hiçbirimizi çıkarmıyorsun. Ya video çekmekle uğraşıyordum.
Son günlerdir video çekiyorum da bir de okulum var. O yüzden Lady ya, üzgünüm. Tamam. <laughs> Ay. Oo, bir sürü saçımız varmış. Burada. <laughs> Evet. Oo, senin de param 5000 hemen. Oo, artmış. Kaçtı ki? Ben bile hatırlayamıyorum. Ay, en sevdiğim saç bu ya. Evet. Ay, bunu da bayılıyorum. Ay ve sen bunu da bayılırsın. Ay vallahi en sevdiklerimden bir tanesi de bu. Ben çok iyi biliyorsun değil mi? Evet canım. Gerçi kuaföre gelmişken taç falan mı alayım ya? Yok, almayalım, gerek yok. Yüz alalım o zaman. Yok, ona da gerek yok. Tamam hadi. Aa, arkadaşlar ben bu yüzü yıllardır istiyordum. Ay yeni gelmiş. İnanmıyorum. Herkes de görüyordum ama hiç bende yoktu. Arkadaşlar hemen alıyorum, bir de ucuz. Ucuzmuş, hemen alıyorum. Ve aldım. Ay çok güzel. Ay teşekkürler Lady. Kuaför getirdiğin için. Tabii canım. Ay canım bir de giyin bari. Çok güzel, ben sen giydiririm. Yok yok, bu kombin güzel bence. Yok, giydireyim ben seni. Bakayım. Güzelmiş bu. Aa. Sen kaçıncı seviye oldun? Robot sana bu kostümü vermiş. <laughs> Kaçıncı seviye olduğunu unuttum. Ay çok güzel. <laughs> Dur canım, ben seni giydireyim. Heh, şapka bölümünden bu. Eteğe karışmıyoruz ve tada. Ay gerçekten çok güzel olmuş kalbim. Ay ne demek canım. 100 adım yürü. 300 altın. Ay Lady seni çok seviyorum ya. Ay tamam. Ay ben çok güzelim değil mi? Evet çok güzelsin. Ay. Öf. Bu arada arkadaşlar ben de bütün yani mağazayı almışım ya. Bütün pet mağazasını almışım.
Ben bunu giydim mi? Bu pamuğun kombini yalnız. Evet, bu pamuğun kombini. Ay, geri düzeltir misin beni? Heh, çok güzelim. Evet, çok güzelsin. <laughs> Neyse. Ben şimdi diğer petlerimi çıkartayım. Ay, sen petlerini mi tanıtıyorsun bu videoda? Evet. Sevgiyi tanıttım. Ay sevgi. Aa arkadaşlar. <laughs> Karanlık da burada. İsmini yanlış yazdım. <laughs> Neyse. Ay neyse, ben şeker çıkarttım. Şekerden iki tane var. Bu arada Lady, sen yaygınsın ya. Aa. Ya. Söylenir mi? Ama neyse, seni çok seviyorum Lady. Yaygın olsun olmasın. Seni seviyorum. Ay, ben seni seviyorum aşko. Görüşürüz Lady. Görüşürüz.